Kesinlikle e, Okan Buruk sürekli rekor kırıyor. E, kendi başarısıyla yarışıyor ve e, kendi başarısını sollayan bir teknik adam oldu. Yani kendisiyle yarışıyor, e, her sene performansını üzerine koyuyor, kırdığı rekorlarla. Bugün de e, kendi başarısını, kendi istatistiklerini solladı. Hatta e, şunu söyleyebilirim. Yani e, futbol istatistiklerini tutan arkadaşlar var. Bu Galatasaray'ın rakamlarını toplayıp çıkarırken iyi bir hesap makinesine ihtiyaç duyacağını düşündüm. O kadar rekor kırmış. Yani Avrupa'nın on büyük liginin rekorunu kırdı Galatasaray. Tek takım oldu bu sezon. İlk yarıda rakip kaleye yirmi üç şut attı. Böyle bir oyun olabilir mi? Yani öyle tahrik gücü yüksek futbol oynadı ki. Şimdi belki gol atamadılar ama Yunus Akgün'le Barış Alper Yılmaz'a bakıyorsun. E, rakip bekleri canından bezdiren müthiş bindirmeler yapıyorlar. Nefes aldırmıyorlar. Şimdi e, önde Osimhen var zaten. E, Morais ne yapabilir? Yani rakip bugün on bir kişi değil de on beş kişi de olsaydı sahada Galatasaray yine kazanırdı. Yani bu futbol anlayışıyla. on kişi Galatasaray'a karşı Rams Park'ta savunma yaparak puan alınabilir mi Allah aşkına? Yani Galatasaray'ın nasıl oynadığını biliyorsun.
Yani aslında Morais'in takımı sadece gol yememeye değil, hani nedendir bilmiyorum, gol atmamaya da çıkmış. Golü hiç düşünmeyen bir anlayışla sahadaydı.
Ama işte ama işte yani neye uğradığını, aynen neye uğradığını şaşırdılar. Öyle bir başladı ki Galatasaray maça sürekli pozisyona giriyorlar.
Doğru.
Yani Morais'le Galatasaray'la oyuncular arasında geçen bir maç oldu. Hücumcular demiyorum bak. Bütün oyuncular topuyla, tüfeğiyle e, kaleye yüklendiler. E, Frankowski hariç dört dörtlük oynadı Galatasaray. Yani Frankowski gerçekten bu oyuna ayak uyduramıyor. Yani onun dışında hani o da fedakarlık yapıyor.
Üçlü de iyi ama dörtlü de kötü diyenlerden misiniz siz de?
Ama yani dörtlüde de üçlüde de ben Frankowski'nin sezon sonu gönderileceğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın bu hareketli oyununa ayak uyduramıyor. Belki oyun problemi yaşıyor, bilemezsin ama Galatasaray'da Torreira diye bir oyuncu var. Hani Galatasaray'a biz e, fotomaç olarak uzay e, takımı başlığını, ünvanını verdik. Hep böyle sık sık başlıklarını atıyoruz. Gerçekten bugün uzay takımıydı. Yani bugüne kadar ki hani ligdeki e, hiçbir performans, hiçbir oyun gerçeğiyle anlatamazsın Galatasaray'ı. E, baksanıza yani doksan dakikada Muslera'nın kalesine top gelmedi. Yani kalede kaleci olmuş, olmamış. Tek şut, cılız bir şutları var. O da avuta giden bir şut. Yani ha böyle bir maç olabilir mi ya?
Korner de bir tane yanlış hatırlamıyorsun.
Sen Süper Lig takımısın kardeşim. Yani e, Morais gelmiş, iyi, sonuçta iyi oyuncular da var. Yani bu kadar Galatasaray'a karşı mahkum oynuyorsan, bu kadar çaresizsen ki Galatasaray'a karşı her takım, işte Ziraat Türkiye Kupası'nda da e, maçlar izledik. Yani baktığında bu sezon Galatasaray'a karşı bu kadar ezilen bir takım ben daha görmedim.
E, bunda tabii Galatasaray'ın olağanüstü futbolunun, e, iştahlı oyununun e, rolü çok büyük. Sanki Galatasaray otuz yıldır şampiyon olamıyormuş iştahıyla oynuyor ya. Ya iki yıldır üst üste şampiyon oluyorsun, bir rehavet olur değil mi? Hiç yok. Ya nasıl bir iştah var, nasıl bir saldırganlık var. Yani bu saldırganlık derken aslanlar gibi oynuyorlar, onu söylüyorum. Yani kalkıp da rakibe işte faul yapayım falan. Sadece oyunu düşündü Galatasaray. Belki iki gol attı ama e, Morais'in on dört net kurtarışı var. Ya bir kaleci on dört, on dört net kurtarış yapar mı? Yani e, kaleci performansı olağanüstü. Onun dışında e, Bodrumspor'da ön plana çıkan bir tane oyuncu yok. Yani Galatasaray oynadı. Onlar seyrettiler. Galatasaray'ın bu oyunu şunu anlatıyor. Galatasaray bu işe yüzde yüz konsantre olmuş. Hani konsantrasyon, işte Mayıslar bizimdir mottoları var ya, o takımı nasıl ateşliyor, nasıl maça motive ediyor görüyoruz. Yani Okan Hoca'nın burada rolü çok büyük. Ne olursa olsun. Okan Hoca Alanyaspor ve Antalyaspor maçları öncesinde istifaya davet ediliyordu. Yani hocayı gönderin, hoca olmuyor, oyun kötü. Ne abi? O, o dönemde iki beraberlikle e, Galatasaray o kara bulutları dağıttı. O e, buhranlı dönemi atlattı. Tabii o dönemlerde Osimhen'in rolü çok büyüktü. E, şimdi bakıyorsun Mayıs ayına doğru senin söylediğin gibi yol alırken Galatasaray çok formda. Yani oyuncular çok iştahlı, çok formda. Bu oyun bize şunu gösteriyor, şunu vaat ediyor. Galatasaray, hani Fenerbahçe'ye de burada e, tabii ki hakkını teslim etmek lazım ama bu, bu, ben bu işi bırakmayacağım diyor. Ya ben bu işi şansa bırakmam, puan farkını koruyacağım, üç buçuk puanlık avantajımı koruyacağım, bütün maçlarımı e, kazanacağım iştahıyla oynuyor. Tabii dediğimiz gibi Davinson Sanchez, o da inanılmaz oynadı golünün dışında. Yani mıknatıs gibi, mıknatıs evet.
Çok üst düzey bir savunma oyuncusu gerçekten.
gibi e, birinci bölge, yani Galatasaray'ın savunmasına gelen topları çekip topluyor. Atak başlatıyor. E, diğer taraf tabii.
Ki Beşiktaş derbisinde tırnak içerisinde e, hata mı denir futbolun içinde olan şeyler ama espri malzemesi olan bir durum yaşadıktan sonra motivasyonunu düşürecek.
E, o olabilir ama ya. O olabilir. Orada ama yaşa tabii ama
Hiç oraya takılmadan performansını yükseltmek ki o maçın hemen ertesinde bir başka derbide Galatasaray derbisinde röveşata ile çizgi üzerinden top çıkarabilen o mental kalitesi de olan bir oyuncudan bahsediyoruz.
tabii o aynen. Belki de tabii orada da şampiyonluk hamlesidir belki de.
Evet.
E, sezonun en kritik müdahalelerinden biri. Ya o Rafa Silva'dan o çalımı yedi. Yani Rafa Silva'dan bugün Van Dijk de o çalımı yer. O yüzden Rafa Silva'ya saygımız büyük burada.
Doğru söylüyorsun. Ama oraya takılmaması Davinson'a artı yazar.
Tabii takılmaz. Ta- tabii yani kompleksli oyuncu değil ki.
O maçtan üç gün sonra çünkü çizgi üzerinden hatırlayın kupa maçında Galatasaray maçında değil mi Ahmet Hocam?
Tabii. Tabii.
Çizgi üzerinden röveşata ile topu çıkarabilecek bir e, moral motivasyonu da var demek ki.
Ama işte oyuncunun altyapısı sağlam, kafası sağlam, kompleksi yok, özgüveni var.
Görevinin bilincinde hareket ediyor. Yani kendini kod, kodluyor o maça. Ben bu maçta hata yapmayacağım ya da yaparsam da zaten Davinson Sanchez gibi usta stoperler hata yaptığında gol yersin. Yani o öyle bir oyuncu. O yüzden Galatasaray e, ligin çok üzerinde bir top oynadı bugün. Bunu da kabul edelim. Yani şampiyon gibi oynadı. Taraftarına bakıyorsun sahaya tamamen e, enerjisini takıma veriyor. Hiç e, tribünlerde ne bileyim olumsuz hiçbir şey olmuyor Galatasaray tribünlerinde.
Hakem üzerine iyi baskı oluşturuyor.
Ama onu yapacak zaten.
Yani legal olarak iyi bir taraftar topluluğu yapmalı.
Onu şimdi evet. Fenerbahçe de yapıyor Kadıköy'de mesela. Bu şampiyonluğu tabii şampiyonluğu oynayan takım bunu yapmak zorunda.
Evet, onlar da çok iyi yapıyor son maçlarda.
Seyircisiyle kaynaşmak zorunda. Galatasaray'da ben hani bugün eleştirilecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten bu kadar yürekli oyun, Okan Hoca'nın sağ kenarındaki hamleleri e, hepsi mükemmeldi. E, hakem belki eleştirilebilir ama tabii sonra konuşuruz.
Onu da konuşuruz. Hakeme de hakeme de geliriz. Ee, sahada bugün gerçekten e, bambaşka bir Galatasaray vardı. Bu rakamları da yansıdı. Bir bakalım. Maçın istatistikleri de az önce e, Zeki Uzundurukan da değindi. Son derece ilginçti. Topla oynama yüzde yetmiş bir nokta iki, yüzde yirmi sekiz nokta sekiz. Cem Hocam müthiş bir rakam zaten bu tek başına.
Evet.
Bakın kornerler bile. on altı korneri var Galatasaray'ın. Sadece bir kez korner kullanmış Sipay Bodrum Futbol Kulübü. İkili mücadeleler kırk dokuza otuz dört. Yine Galatasaray'ın lehine. Şut sayıları çok enteresan. otuz beş şutu var Galatasaray'ın.
Evet.
on dördü isabetli, iki gol bulmuş. Sipay Bodrum Futbol Kulübü'nün bir şutu var. O da isabetli değil. Hemen savunmaya geçelim. Bir de savunma ve hücum yönünde neler yapmış ona da bakacağız. on altı top kapma. Galatasaray'ın yedi top kapma Sipay Bodrum Futbol Kulübü. Pas arası dörde on üç burada Bodrum'un üstünlüğü var. Uzaklaştırma tabii bu kadar baskılı bir futbolda doğal olarak kırk bire on altı Sipay Bodrum Futbol Kulübü önde. Şut engellemede de sekize bir yine konuk ekibin üstünlüğü var. Yani